Erzurumspor'la artık ilk sezonun sonuna geliyoruz. Türkiye Kupası'nda bir çabamız var. Sürpriz kovalıyoruz. Ligde de şampiyonluk olmak için mücadele ediyoruz. Yalnız şampiyonluk olmak için ilk defa <laughs> kullanılan bir terim herhalde benim tarafımdan. Hadi bakalım, abone olmayı unutmayın. Bir de like atın. Destek yorumu. İyi seyirler. Double kupa hayalimiz, hevesimiz var Erzurumspor'la. Ve önümüzde ligde Samsunspor maçı var. Puan farkını 4'e çıkarmışız bu maça. Aslında küçük bir rotasyon da yapalım mı? Ahmet Aslan sen gel. Çınar sen de gel. Raşvel oynayacağım maçtı bu maç. Gittin sakatlandın. Ben sana ne yapayım? Ben sana ne diyeyim? Hidman, Ayhan, Hamza'yı dinlendir. 2 beki de dinlendireceğim. Burak sen de gel. 2 beki de dinlendireceğim. Puan kaybetme riskini de aldım. Yapacak bir şey yok. Trabzon maçını zorlayacağım. Tabi burada da ikinci yarı ilk 11'de oynattığım oyunculardan yorulan vesaire olursa onları da hemen kıza yanıma çekeceğim. Hadi bakalım. Samsun'u deplasmanda yenersek güzel olur ya. Lincoln Correa. Felipe 2-0. Çok güzel. Üçleyin de ikinci yarı hepinizi çıkartayım lan. Ne yapayım biliyor musun? Dayla. Triç. Felipe'yi dinlendir. Beknaz öbür maçta değişmeli oynar. Hilman yorulsun, sıkıntı yok. Çik. İsmail'i dinlendir. Bilal sen yorul, sıkıntı yok. Mastarovic'i dinlendirelim artık, Aslan sen de gel. Teke sen de yorulmuş olmaz, defansif orta sahasın zaten. Hadi bakalım. Gidiyoruz şampiyonluğa, gidiyoruz şampiyonluğa. Lincoln Correa 3-0. Yani böyle rotasyon yapıp kazanınca daha zevkli oluyor, onu da söyleyeyim. Şimdi Trabzon maçını düşünelim. Trabzon maçına geçeceğiz. Leny Yoro asistini yapmış. Lincoln 2 gol bir asist. Lincoln Correa. Altın çocuk. Altın gibi parlıyor adeta bizde. Ama çok güzel vallahi, çok iyi oynuyor bu adam.
Çok iyi de. Şu antrenmanımızı yapalım. Takım kondisyon olarak biraz kendine gelsin. Kendini toparlasın. Bir de gelişimler nasıl? Beknaz'ın gelişimi falan yok ya. Daha 55 bile olmadı. Hamza da 54 bile olmadı. Diğerlerinde de gelişim çok yavaş. Bu gelişimlerle işimiz biraz zor. Biraz tesisleri geliştirmem gerekiyor ki gelişimler hızlansın. Bu arada kupayı mı verdiler bize? Yok. Altın ayakkabıya emin adımlarla gidiyor Lincoln Correa. Şimdi Adana Demir Fenerbahçe. Biz de Trabzon'la oynayacağız. Raşvel kenarda sakat. İsmail Yüksel, Hamza gel kardeş yerine. Lukaku gel sol bekine. Aro gel sağ bekine. İdeal 11'imizi yakaladık. İdeal 11'imizle sahadayız. Medical Park Stadyumunda Trabzon deplasmanında bir sürpriz kovalayacağız. Hadi lan, heyecan yaptım. Lincoln Correa ikinci dakikada 1-0 öndeyiz. Felipe 2-0. 2-0 tertemiz çocuklar. İlk yarı 3 yapar mıyız? İlk yarı 3 yapar mıyız? 3, 3, 3, 3, 3 olmadı. Olsun, sıkıntı yok. Gel Sturridge. Daniel Sturridge. Hilman sen de Hamza ile yer değiştir. Hadi lan. Vallahi şu skoru güzel yakaladık. Koruyalım. 2-0 bitse de olur. Kendi sahamıza bırakalım işi. 2-0'a da kabulüm. Dakikalar tükeniyor. Güzel. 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 Bit, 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 bit. Bitti. Trabzon'u deplasmanda 2-0 yeniyoruz. Türkiye Kupası'nda sürpriz kovalıyoruz. Ananı satayım. Kupayı kazanırsak seneye Avrupa'da da boy gösterme imkanımız olacak gençler. Ne haber? <laughs> Hadi lan. Vallahi billahi heyecan bastı da. İkinci maçta inşallah fark falan yemez. Lan Adana, Fenerbahçe'yi elemen yok mu? Yani story seni satarım sezon sonu. Çek. Bu kadar oynayabilirsin. Hih, Lukaku. Lukaku sana ne oldu baba? Neyse maç dinlendirir, sıkıntı yok. Trabzon maçına ne kadar kaldı? Ben artık ligi geçtim. Ligde şampiyonluk gelecek kesin ya. Maç eksiğimiz var. 4 puan öndeyiz. Ligi götüreceğiz de. Ana. Biz direkt finale mi kaldık? Bakayım bir.
Yok daha öbür ayda son iki maç kala oynayacağız. İyi tamam, şunları hızlı hızlı geçelim de o zaman. Raşvel gel babacım sen. Yavaş sen gel. Budak gelsin. Şu yükseltmelerini şimdi kullanmayacağım. İleride lazım oluyor ondan sonra. O yüzden şöyle normal halimizle bir oynayalım. Jordan Lukaku da önemliydi bizim için ya. Oynasaydı iyiydi. Ligde şampiyonluk gelecek inşallah. Bir de Türkiye Kupası. İki kupa birden tadından yenmez valla. Çıkar halay çekeriz. Hey hey hey, bir Erzurum halay yakışır bize be. İlk yarıda bir gol ataydınız gençler. Hani fena olmazdı. Daniel Sturridge, Chick, Hilmen. Maçı koparacak adamları attık sahaya. Lo lo lo. Ananı satayım, biz yedik. Ahmet İlhan Özek. Gençler bari beraberliği mi kurtarsanız diyorum. Bari beraberlik. Şimdi de galibiyeti kurtarın. Uzatmalarda bir galibiyeti kurtarın yok. Tam kadro çıktık maça. Sadece Lukaku'muz yoktu. Altın Ordu'dan kötü bir çelme yiyorduk. Neyse en azından yenilmedik. Olsun. Sturridge'in asisti. Felipe'nin golü. Lincoln bu maçta sessizdi golcümüz. Hadi bakalım. Lay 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 lay. Raşvel sen de satacağız kardeş. Sen de satacağız. Göztepe deplasmanla gidiyoruz şimdi. İki kuzen karşı karşıya. Hamza Akman, Ali Akman. İkisi rakip oldular bugün de. Şu anda kazanan Hamza olur. Göz göz deplasmanı da zor bir deplasman ama buradan çıkarsak güzel olur bizim için. Puan kaybetme hakkımızı verdik çünkü. Başka puan kaybetme lüksümüz yok gençler. Ona göre top oynayın. Biraz da kendinize gelin. Çık sen gel. Hamza bu maç sonuna kadar oynayacak gibi duruyor. Abi şu maç. Heh, güzel. Daniel Sturridge. Daniel Sturridge'in golü de 1-0 tehlikeli. Koruyalım çocuklar derken Sturridge hoca yeter ki sen iste dedi. Lincoln ben varım daha dur dedi. 3 seferlik galibiyet Göztepe'ye güle güle. Şampiyonluk yolunda emin adımlarla gümbür gümbür Erzurumspor Süper Lig'e artık çıkmayı neredeyse garantilemiştir. Tekiye'nin asisti, Lincoln gol asist, Felipe asist. Lincoln hem gol hem asistlerle dikkat çekmeye devam ediyor.
Ligde kaç maç kaldı ya, garantilemedik. Eyüp ne yapmış? Eyüp de 4-0 kazanmış. Rize vardı yakınımızda, 5-0 yenilmiş. Geçmiş olsun Rize'de dışarı attığımıza göre biz gül oynaya gidiyoruz o zaman, değil mi? Gençler. Şimdi kaç maç kaldı? 36 hafta oynanacak değil mi? 19 takım vardı yanlışsam, evet. 36 hafta 4 maç kalmış. Puan farkı 5. 4 maç 12 puan ediyor. 12 alırsa 87 oluyor. Bizim 4 maçın 3'ünü daha kazanmamız gerekiyor. He. Rakip hepsinin 4'ünü kazanırsa biz 3'ünü kazansak 2 puan farkla şampiyonuz yine. Tamam, yani bir maç daha kaybetme hakkı doğurduk kendimize. Sıkıntı yok. Onu da 5 Trabzon maçından önce kullanırız. Yine bir rotasyon yaparız. Hatta Eyüp'ü yenersek Bandırma da geliyor da sıkıntı yok. Pendik'le Trabzon maçı arasında 2 gün var. Pendik maçını %100 yenileceğim arkadaşlar. Bütün takımı yedeğe çekeceğim. 2 gün aralıkla maç mı yapılır? Böyle saçmalık mı var? Türkiye'de gelen bura bu takımlar kaldırır mı bunu? Allah'ım yarabbim. Neyse. Eyüp'ü yenersek o maçı veririz. Hiç önemli değil. Pendik bizi yensin. Mecbur yani, çünkü Türkiye Kupası'nda Trabzon'la oynayacaksın. 2-0 evet yenmişsin ama karşındaki Trabzon hafife alacağım bir takım değil açıkçası. Yalnız Eyüp'ü yenelim çocuklar. Yani şu maç bizim için kilit. Bunu yenilirsek bu sefer diğerini yenilmememiz gerekecek. Trabzon maçını riske atacağız. Lincoln Korea. 20. dakika. Ne yapıyorsunuz ya? Allah'ım yarabbim. Lukaku atılma. Allah. Kart görme yarışına girmiş bizim takım. Gel Çik. Gel Budak. Lincoln bu sefer sana Beknaz bu sefer sana güveneceğim. Sen 90 dakika oyna full. La la lay la la lay la lay la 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 lay la la lay la lay la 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 lay la la lay la lay la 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 lay la la lay la lay la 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 lay la la lay la lay la. Gül oynaya gidiyoruz şampiyonluğa. La la lay la la lay la lay la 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 lay la la lay la lay la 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 lay la la lay la lay la lay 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 la. Arkadaşlar diyarı Erzurum'dan selamlar gençler. Sturridge gol asist, Beknaz asistini yapmış. Tekiye defansif orta sahamızda asist yapıp Duri.
Vallahi gençler bitti ya. Lig Bandırma maçı var mıydı? Kazanmış. Çok da önemli değil Bandırma. 6 puan fark var. Averajla da işi götürürüz. Allah'ın izniyle ligi bitirdik de. Şimdi öbür tarafı düşüneceğiz, kupayı. Rotasyonlu bir şekilde Pendik'e karşıyız. Burada kaybetsek de çok bir şey değişmeyecek gençler. O yüzden burayı riske attım. Senden uzakta hep bir şeyler eksik. Gönlümde derman yok. İnan bir nefeslik. Ne bir avuntu ne de biraz ümit. Ne yaptın bana? Nedir bu sessizlik? Yoro. Mastanovic'i dinlendir senle. İkiniz öbür maça partner olacaksınız çünkü. Şu sahada gördüklerimiz Lincoln hariç hepsi diğer maçta yedek zaten. O yüzden değiştirmeye gerek yok başka. Lincoln'e de bosslarız ya. Bu kadar rotasyon, bu kadar eksiğe rağmen Pendik'e karşı da 2-0'lık üstünlük. 3-0 Hintman, 3-1 Kapel. Oy. Bir anda 3-2'ye geldi ama galibiyetle bitirdik bu maçı da. Ve şimdi önemli. Şimdi düğümü çözeceğiz. Trabzonspor konuğumuz, tam takım hazırız. Eksiksiz çıkıyoruz bu maça. 2-0'ın rövanşında. Avantaj bizde ama korumak önemli. Koruyabilmek önemli. Hadi çocuklar. Maça da iyi başladık. Bir gol atarsak var ya bitti. Film kopar. Ama şu dakikalarda bir gol atarsak hiçbir ihtimali kalmaz Trabzon'un. Gel babacım. Benim Sturridge gel. Hidman sen de buraya gel. Çık sen de gel lan, orta sahayı yenileyelim. Stiger, Larsen, Lincoln Correa. Beklediğimiz gol 52. dakikada geldi. Gol ihtiyacı olan Trabzon'un 70 dakikada sadece 2 şutu var. Bizim 17 şutumuz var. Harika bir oyun. Hak ettik. Biz bu finali hak ettik. Lincoln 2'yi de attı. Bitirdi. Fişi çekti. Trabzon sahadan silindi. Totalde 4-0. 2 maçta da 2-0. İçeride dışarıda Trabzon'un işini gördük. Şimdi asıl sıkıntı şu. Acaba Fener mi tur atladı, Adana mı? Adana atladıysa daha heyecanlanacağım ama Fener atladıysa yani finalde Fener'i yenmek 4-1 Adana yenmiş. Fener'i yenmek biraz zor olacak. Vallahi en zor yere kaldık. Hadi bakalım.
Yeni Malatya konuğumuz. Ligde artık 2 hafta kaldı. 2 maçı kaybetsek bile averajla şampiyon oluyoruz. Çok ciddi ağır mağlubiyetler almazsak böyle 7-8 gibi. 2 maçı kaybetsek bile averajda şampiyon olacağız. 2 maçta bir galibiyet zaten. Bu maçı kazanalım, bitti lig. Matematiksel olarak da hiçbir ihtimal kalmayacak çünkü. Daniel Sturridge, Hamza sen kenarda bekle. Ya da Hamza gel ya, bu çok yorulmuş. Bilal Ceylan sen de yorgun, abilerini dinlendir dayı. Hadi gidelim. Aha geldi gol. İsmail Yüksek. Yoro stoperimiz ve orta sahamız golleri attı. Rakipten farkı bire düşüren bir hamle. Ama Lincoln Correa fişi çekiyor. Al sana 3'ün biri. Biz şampiyonuz diyor. Şampiyon Erzurumspor ligi bitirdi. Ama lig istatistiklerine falan Fener maçından sonra bakacağız. Hele bir şu Fener maçına gidelim. Gerçi bir maç daha var arada. Formalite maçı artık sıralamayı etkilemeyecek. Biz şampiyonluğu garantiledik. Bolu Spor'da ne playoff dışına çıkabilir ne de üst sıraya. Playoff'u garantiledi ama sırası sabit. Altındaki takım da onu yetişemez. Üstündeki takıma da kendi yetişemez. O yüzden formalite ama tabii ki galibiyet primi için kazanalım. Nereden para gelirse bizim ihtiyacımız var. Seneye yatırımlar yapacağız. Çünkü Süper Lig'de forma giyeceğiz. Stoperimiz Yoro'da golünü attı. Hamza geldiğinden bir sonraki maç Fenerbahçe maçı olacak. Kayamba Lincoln Correa ligin kapanış maçında da atmaya devam ediyor. Lincoln benim için bir tane daha atar mısın be? Hocanı üzme be Lincoln, hadi la. Yok hocam diyor, bu maçlık yeter bu kadar diyor hocam. Fener maçına saklamış. O mesajı aldım. Onu söyleyeyim. Söyleyeyim de şimdi asıl bomba. Atatürk Olimpiyat Stadı'ndayız. Fenerbahçe tam kadro çıkmış. Görüyorsunuz. Arao, Crespo, Svensson, Alioski, Valencia, Pedro, Batshuayi. Biz de tam kadroyuz. Artık son 90 dakika. Finale kadar geldik. Burada da neden bir sürpriz yapmayalım? Neden bu kupayla dönmeyelim? Hadi çocuklar.
Fenerbahçe maçı hareketli başladı ve golü de Pedro ile buldu. 20. dakikada iyi başladı derken de o anda golü attılar. Tabii zorlu bir rakip. Tehlikeli. Bizimki sürpriz kovalama bu maçta da. Kovalıyoruz ama bu sürpriz gelir mi gelmez mi? Hayırlısı be gülüm diyeceğiz. Şöyle Hilmi sen de gel. Son kozlarımızı oynadık. Artık geçip kenarda oturup izleyeceğiz. Son 45 dakika. Ya Herro ya Merro. Hadi çocuklar be. Bir tarih neden yazmayalım? Bir tarih burada neden yazılmasın? Bir sürpriz niye yapmayalım şurada? Evet, yok, bitti maç. Geçmiş olsun. 7 şuta 7 şut. Eşit pozisyona girmişiz. Kaleyi bulan şutlarımız daha fazla. Ama işte kalite farkı. Finale kadar da iyi zorlayıp geldik açıkçası. Ama finalde Fenerbahçe'yi yenemedik. Güçlü bir takım olsun. Biz zaten Trabzon'u vesaire yenip buraya gelmemiz olaydı. O yüzden bütün oyuncularımı kutluyorum. Hepsinin ayağına sağlık. Canla başla özveriyle mücadele ettiler. Müthiş bir sezon oldu bizim açımızdan. Bunlar geleceğin habercileri. Bunlar gelecekte yapabileceklerimizi gösterdi sadece. Bunlar daha fragmandı. Altın ayakkabı Lincoln Correa'nın, oyun kurucu Osman olmuş ve yılın oyuncusu yine Lincoln Correa bizden. Görüyorsunuz, şöyle ligin puan tablosuna bir bakalım. 36 maçta 28 galibiyet, 8 beraberlik, namağlup şampiyonuz. Mağlubiyet hiç görmemişiz. Ben mağlubiyetimiz var sanıyordum ama yok. İlk sezonda namağlup şampiyon olmuşuz. PTT 1. Lig'de 97 gol atıp 21 gol yemişiz. 76 averaj müthiş. 9 puan fark atmışız Bandırma Spor'a. 10 puan fark attık Eyüp Spor'a. Müthiş bir mücadele ve namağlup şampiyonluk geldi. Lincoln Correa 34 maçta 47 golle ligin gol kralı. Balde 31 maç 31 gol, o da çok iyi gelmiş. Felipe 5. sırada bizden 19 golle kanat oyuncusu. Ve asist kralında da 12 asistle 5. sırada yine Felipe. Zirvede Osman var. Oğuz Ceylan da 14 yapmış. Onunla beraber en iyilerin hepsi bizimkiler. Lincoln, Aro, Lukaku, Mastarovic, TK ve en çok maçın adamı seçilen yine Lincoln ki yılın oyuncusu seçildi zaten.
Valla güzel bir şampiyonluk geldi. İyi oldu bu şampiyonluk. Hak ettik. Şöyle bir takım içindeki istatistiklere de bakalım. Takım içinde 44 maçta 56 gol atmış bu sezon Lincoln Correa. Felipe 44 maçta 25 gol. Sturridge 32 maç 19 gol ama hep yedekten girdi. Doğru düzgün 11'i yok. Beknaz Almaz Bekov 45 maç 11 gol ve stoper Yoro 3 gol. Gol dağılımı sadece bu 4 oyuncu arasında geçmiş. Yoro bile 3 attıysa ve listede ise diğer oyuncular düşük. Asistlerde Felipe 13 asist, Lincoln 12 asist, hem golde hem asistlerde iyiydi. Stoper Leny Yoro 8 asist. Güzel bir sezon geçirdi o da. Daniel Sturridge 7 asist. Majstorovic 7 asist yapmış. İki stoperimiz de 7 ve 8 asist güzel. En iyi oyuncular zaten belli. Lincoln, Aaron, Lukaku, Teki, Budak. Budak da sonradan giriyordu. 8 maçta ama ortalaması çok iyiydi. Maçın adamında Lincoln 21, Felipe 7, Ribeiro kalecimiz 2 maç seçilmiş. Yoro 2 maç seçilmiş, Sturridge 2. Güzel, Yoro hoşuma gitti. İsmi her yerde geçiyor Leny Yoro'nun. 17 yaşındaki stoper daha gelişim gösterecek. Bir türlü geliştiremedik. Potansiyeli de yüksek aslında. Biraz tesisleri geliştirirsek belki daha hızlı gelişim gösterebilir Leny Yoro. Şimdi Süper Lig'in yolunu tuttuk. Bundan sonrası can pazarı. Daha sezon sonu transfer yapacağız. Bakalım ne kadar paramız olacak. Hangi bütçeyle hareket edeceğiz. Genellikle muhtemelen serbest piyasaya yükleneceğiz. Çünkü bize 30 milyon falan verme şansları yok. Elimdeki oyunculardan satıp paraya çevirsem 3-4 milyonun değeri 3 milyonu geçen futbolcum yoktur. Belki işte Pape Çik para ederse eder. 6 milyon 7 milyona satabilirsek. Tesis geliştirmem gerekiyor. Bak bu kiralık oyuncular da gitti. Yani işimiz zor. Mastarovic stoperimiz tecrübeli. Onunla üst lige çıktık. Belki Mastarovic değişikliği de yapabilirim. Para eden oyuncuları çıkış yapıp serbest piyasadan falan bir şeyler almaya çalışacağız. Yoksa gerçekten işimiz zor. Hatta şu kulüp bölgesinde bir tık geliştirelim ki buradan da gelirimiz artsın. 100.000 vereceğiz zaten. Yani bu iş nasıl olacak bilmiyorum. Daha sponsordan alacağız. Sponsordan da en babası 1 milyon alırız. Onu bile vermezler sanmıyorum. Ama acilen artık bu sezon biraz para bulup güzel bir şeyler yapmam gerekiyor. Zaten böyle sezon tamamlayıp ondan sonraki sezonun transferlerini vesaire bir sonraki bölümde yapacağız arkadaşlar. Burada keselim.
Vallahi şampiyon olduk ama işte kupada Fenerbahçe aslında kötü de oynamadık da kaybettik. Sağlık olsun. Önümüzdeki sezona bakacağız artık. Önce kadro kuralım, bir transferlerimizi yapacağız bir sonraki bölümde. Daha sonra da Süper Lig'e merhaba. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.